Selam arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Clash of Clans bölüm 2'yi çekiyoruz şu anda. Çok fazla gelişmedik. Hatırlarsanız daha önceki bölümlerimizde yani fazla şey yapmamıştık. Fazla şey yapmamıştık. Burada şey neydi o? Seviye yaptım. Şunu geliştirmem gerekiyor. Bir dakika. Ha, şunu kıralım bir. Ondan sonra bir dakika, savaş alanı. 5 tane bundan. 5 tane bundan. 10 tane bundan. Bir tane. 4 tane. Savaş. İlk savaşımızı yapalım. Şimdi kime dalalım? En kolay. Of lan, niye delay? Şöyle savaşalım bakalım sesini. Clash of Clans bölümlerimiz çok güzel gidiyor. Bence. Çok eğlenceli bence. Yeah. Nasıl? Evet. Ne var? Burada ben iki tane savaş. Bu iş bizde. Şimdi ne yapabiliriz? Hadi. Bir dakika, videodan sonra ben video açacağım. Evet, devam ediyoruz ve 23, 22, 21, 20. Evet sayın seyirciler, çok şanslı gitmiyor Yiğit Kubilay. Çok şanslı gitmiyoruz. Çok yavaş gidiyoruz. Bakalım kazanacak mıyız? Ben ümit edemiyorum. Bu ne lan böyle? Çok yavaşsınız. 4, 3, 2, 1 ve 0 bitti. 20 tane kupa kazandık. İlk kupalarımız 20 tane. Savaşımız şöyle oldu. Göstereyim. Böyle gittik.
Biz şurada kalmıştık. Ha, burada da video başlatmıştım.
Biliyorum, yatıp uyuyun, sabahleyin kalkamayacak.
Oy korktum. Evet, savaşımız böyleydi. Arkadan bir ses geldiyse çok korktum vallahi, birden bir ses geldi. Çok korktum, özür dilerim. Hiç korkmamalıydım. Savunmayı güçlendirelim bence. Savunma güçlenmiyor ki. Neyse böyle kalsın. Videoyu buraya bitirelim. Çok kısa oldu. İyi oyunlar, günler. Bulmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Savaşımız çok kısa oldu ve çok sıkıcı oldu. Görüşmek üzere.